Bulunuyorum ve ee, yanımda ilk öncelikle noob olmayan Batuhan var. Egoboy J R var. Egemendir kendisi. Ve ben Deniz Prolar.
Arkadaş
<laughs> He.
açtın mı yayını?
Oho. Dede olmuşuzdur sen. Bu arada arkadaşlar anlam veremediğim bir kostüm geldi.
Söyle.
Baba Yaga.
Yiğit.
He.
Hazır ver.
Ne?
Hazır ver.
Tamam bekle.
Abi direkt Wolverine'e atlayalım.
<laughs> Wolverine'e atlayacaksak bir Wolverine giyeyim o zaman.
Vay, ben de Iron Man giyeyim de öldüreceğim ya seni hani biraz.
<laughs> Kektir.
Bakın Wolverine'i bana salın, tamam mı öldürürken?
Aha. Zaten herkes yapsa sayılıyor. Bir seyirci geldi. Birazdan not alacağım ee, şey çekilişe katıl katılanları.
Yiğit, çekilişte ne veriyorsun ki?
sekiz yüzlük ee, karakter.
Kaç kişi katıldı?
Şu an sıfır. İşte bu yayında belirlenecek.
Abi o zaman ben direkt bilgisayardan katılayım, beleş kostüm alayım.
Vallahi çark çevireceğiz çarktan çıkana.
Oğlum zaten bir iki kişi girecek.
Hmm.
Bana çıksın, nasıl vereceksin ki?
Atacağız hediye. Zeki.
Peki ya hangi kostüm?
İstediğin sekiz yüzlük.
Dur ben bilgisayardan açsam mı ki? Ya da yok ya, gerek yok şimdi çekilişe katılmaya. Sence katılayım mı çekilişine senin?
Ano, ano.
İstediğin. Yayındayım lan kes. Evet arkadaşlar. Ağla kaşla.
Efendim? Ağla karşıdan direkt o Wolverine'i öldürelim.
Evet çok kolay öldürmek zaten.
Şaplak City'ye gönderelim onu.
Batuhan konuş.
Ne var?
<laughs> Bilmem sesin gidiyor da arada.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Wolverine'i Şaplak City'ye gönderiyoruz.
Ben kapatmış.
Evet şaplak bir daha da.
Şaplak City.
Ben kap.
<laughs>
Ben şu kuleye atlıyorum.
Yok.
Tam kuleye denk geldim ha. Of muhteşem.
Oraya atlamasaydı oğlum, oradan vol kekil kel çıkmıyor.
İki tane sandık çıktı, bir tane de büyük şey. Aa, Wolverine'in şeyini buldum. Pençe izlerine keşfet.
Şeyini mi?
Aynen şeyini buldum.
Beyler pistol attım buraya.
Nak.
Peki.
Oğlum indiğim gibi adamla atladım.
Batuhan bekle sana. Batuhan bekle. Batuhan.
Efendim?
Bekle. O olduğun yerde dur, sana bir şey vereceğim.
Gel.
<laughs> Poh veriyor. Beyler yalnız benim yanıma gelin, arkadaşları var.
Gel. Biraz build kasın. Build'inize önem verin.
Oğlum bana gelin.
Neden ki Wolverine mi gördün?
Hayır, adamın arkadaşları gelecek.
Öldürdün mü ki adamları?
Geliyorum geliyorum.
Bir tane öldürdüm, öte, üç tane kaldı.
üç versus dört ve vay.
Ben telefondan iyi oynuyorum ya. Ortalama oynuyorum. İyi değil de.
Bak pençelerime bak. Bak bu pençe ya şimdi yok.
Evet, biliyorum ben onu. Gel gel direkt şuradan gir eve.
Okmay.
Evi lootladın mı ya?
Evet. <laughs>
Neden lootlayalım?
Adamlar şurada söyleyeyim.
Bence rush atalım ya. Benim çok güzel build'im var. Silahlarım da var.
Benim de build var.
Şimdi herkesin silahlarını ne bir söylesin, ona göre rush atalım adamlara.
Full mavi.
Pompalı M on altı deniyorlar bizde.
Ben
Bir de tekli var.
Taarruz.
bende de FAMAS var yeşil, bir de hafif makineli var, o da yeşil. Yani ben bayağı
Ama
Bende Dance Bombik Bombe Mini.
pompalı lazım bana ya sadece.
değil mi?
Aa ben ona yazık kafam.
Ben FAMAS sevmiyorum ya.
Aren yoksa atma. Ben de sevmiyorum ama.
A R M var kanka.
Tamam.
Bende bayağı iyi build oldu.
O burada fight olmuş. Mavi pump'ı isteyen alsın. Batu sen taramayı seviyorsun. Combat bıraktım.
Benim hiç pump'ım yok.
Aga.
Ee, bu da iyi. Baktım da bir.
Heh tamam, o da iyi.
Ee, hangisi sen al ya. Ya yapacağın işe tüküreyim.
<laughs>
Bu balığı ben basacağım.
Jambala abi. Aa fondip var, gelin beyler.
Aa, iki tane varmış.
Fondip gelin. Yıkanalım. Gelin.
Tamam.
Gelseniz oğlum.
Aa.
Oğlum edit açın, edit.
Biz cahiliz, biz biz cahiliz.
Mal. <laughs> Gelin gelin.
Abi Wolverine'i arayalım hadi, çok iyi lootumuz var.
Wolverine ölmüştür, gitmiştir.
Wolverine de güzel. Nereye gitmişti?
Gitti işte. Poh çukuruna.
Ne?
Wolverine poh çukuruna gitti.
Anladım abi. Şu balığı tutmayalım ya da gerek yok. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Canınızı bilerek götürüyorum.
Hayır. Bu videonun sesleri...
<laughs> Batuhan'daki gitmiş.
Amacın neydi?
Batuhan gel sana can var.
<laughs> Amacım trolldü.
Aa burada araba var. Ama
Ben burada
Adam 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 adam.
kullanılmayan araba.
Ne? Ne oluyor oğlum? Aa git fondip buldum.
Batuhan gel gel. Sen bas. Batuhan'la biz fullüz. Batuhan gel top oynayalım. Bak.
Bekleyin ben de geliyorum.
Topu nasıl ya?
Bak top var top.
Hakemim ben.
Top var lan.
Ya.
Bak. Oo çalımlarlar. Oo. Oo.
Bekleyin.
<laughs> Oo çalımlarlar git lan. <laughs> Ya.
Mal bu çocuk ya.
<laughs> Sen malsın oğlum. <laughs> Mal.
Yiğit turtle at turtle.
Eee top burada kaldı kardeşim, ne yapacaksın? Sakın edit açma. Edit açma.
Ya yap Yiğit sal sal hadi.
<laughs> Adam adam adam.
Lan hayalet.
Dans ediyor mal.
Bir hayalet öldü.
Öldü. Oo, Doom'un gümüş hali geldi bana. yüz yirmi beş levelim.
Helal. Kalsın ona.
<laughs>
Ya Wolverine ne yaptınız ya?
Wolverine'i öldürmüşlerdir.
Ya iki tane de nasıl öldürürüm?
Osurmuşlardır işte o yüzden.
Harbiden anladım.
<laughs> Baba Yangahu.
Batuhan sen tam nereye uçtun oğlum?
Vatan ı, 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 yerine uçtu.
Oha.
Ben abi Yiğit ben çok az bak bu satmayı unutma.
Benim vurma noktam orada kaldı. <laughs> Ben nasıl vuracağım hocam?
Orada odun isteyen varsa verebilirim. altı yüz yirmi tane var.
Hepsini ver, hepsini. <laughs>
Batuhan gel ver abi vereyim.
Bana bana. <laughs> Oğlum aranızda bu ilk yapan benim. <laughs> Bana ver.
İkinize tamam sana dur. Onu oradan şuraya koy.
Bulut falan salmayın oğlum.
Onu oradan biraz şuraya.
Ben bulutçu değilim.
Ondan alsak şuraya koysak bu eder. Şundan şuraya eklesek biraz bu kadar. Tamamdır. Batuhan vereyim mi sana da?
Kanka bana bulut vermeyin çünkü yapamıyorum.
Evet, Batuhan'a verme.
Tamam vermeyeceğim.
<laughs> Bu ilk yapamıyor çocuk.
Ama şeyler opa falan.
Allah. Batuhan gel. <laughs> Batuhan takıldı.
<gasps>
Ya oğlum çekil.
Abi drop'a drop'a koş.
Ben ses etmiyordum, drop'a koşuyordum ben.
Anladım ben zaten neden öyle yaptığını.
<laughs> Drop nerede oğlum? Açta mı kaldı?
Aa drop'u ben gördüm.
Drop benim, drop benim.
Ee, ben geldim. Ay yavaş ya.
Oo Batuhan! O ağaç benim.
Hayır benim.
Adam sik- yanıma gelmiş vurmaya çalışıyor. Oça bak ya.
<laughs> Oo Çağla Çıker. Bunlara e, ye görevi olan olanlar görev var.
Fasulyeyi ver. Fasulyeyi bana ver fasulyeyi.
<laughs> Pasil ya pasil.
Batuhan. Batuhan gel ye şunları canım fullensin. Batuhan şeker var burada.
Lan Batuhan. Hem şekerle görev var. Ye.
Neredesin abi? Batuhan sen neredesin?
Batuhan ebesin nikahında Batuhan.
Allah ben. Siz ebesinin nikahındasınız.
Oğlum biz birlikte gidiyoruz. <laughs> Sen neredesin? Bat Oo ikimiz aynı tuvalete girdik.
<laughs> Ya Batuhan ye şunları ye.
Ulan bak yemezsen ben yiyeceğim şimdi.
Ya gel.
Batuhan gel yanıma.
<laughs> Ye şunları, hem görev var. Ye!
İşaretlediğimi ye.
Çekilin ne iyi.
Bunu da ye.
Hepsini ye, hepsini.
Onu da ye.
<laughs> Görev oluyor değil mi?
Lan.
Of, ne yapıyorsunuz ya?
Beyler gelin size işiyorum.
Aa!
<laughs> Batuhan gazi oldu.
Al gırdın gırdın.
Ben anladım. <laughs>
Allah de yanıyor.
yirmi bir hayalet. Nice. Adam var adam.
O bir tane insan yirmi bir tane hayalet var.
yirmi üç tane hayalet mi oğlum?
Bekleyin oğlum, beni bekleyin. Ben bu ilk kasıyordum.
<laughs> Biz gidiyoruz valla.
Oğlum ya bir bekleyin. Dur şu ağacı da kırayım da bak.
Batuhan buraya gel. Ya gel.
Beyler ben size kalkan doldurdum.
Gel gel gel, yerinde dur.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
<laughs> Oğlum zıplayacaktın.
Amacı neydi?
Beyler ben kalkan dolduracağım.
Tamam, ben burada killer aldım.
Şu şöyle girelim, bereketlenelim oğlum.
Hem de bayağı aldım.
Bereket yağıyor oğlum her gün buraya.
Dört killim var benim.
Benim bir.
Aga be.
Her gün bereket yağıyor oğlum buraya. Siz ne diyorsunuz? Ben şu an kutsal su içiyorum. Bana baksana.
Kaktır.
Orada mavi bir silah gören bana verebilir mi? Her şeyi. Full envanter mavi, yeşil. Bütün envanter. Kitler falan da yeşil her şey. Silahlar da.
Yayını mı unuttun?
Yo, yayındayız hala.
Hayır işte unuttum mu?
Yo.
Niye bu arabayı? Ha tamam.
Selamun aleyküm.
Yapmayın. Bak lastiğini patlatırım ha.
<laughs> Patlat.
Giderim onu bak.
Adam. Aa, Batuhan da Batuhan.
Ben bu ilk zorluysa bir adam.
Ananı avradını nereye uçtum ya?
<laughs> Batuhan ne düşünüyorsun?
Çok
Çok kötü mü?
Aa Yiğit kıskan bak ne buldum.
Onu bana ver, ben sana öteki şeyi vereyim. Bak A W P'yi çok iyi kullanıyorum. Çok iyi noskoplarım var.
Ya sen benim A W P'lerimi göreceksin ya.
Asıl benim görmemişsiniz.
Ya kes lan. En iyi benim. Aa, yalansa yalan deyin amına.
Hadi lan. No kavga çocuklar, no kavga. Allah düşman.
Oğlum bak, ver o sniper'ı. <laughs> Ver o sniper'ı.
Neden?
Ya ver, ben de bunu sana vereceğim.
O zaman
Mor.
o zaman şu sözü istiyorum. Wolverine'in kıyafetini açmamda bana yardım edeceksin.
Tamam.
Söz ver.
Söz.
Al.
<laughs>
Yakışan o.
O zaten Wolverine iki kişi kolay kesiliyor.
Yiğit bak. Troll malzemesi buldum.
<laughs> Ah çocuklara. Adam geliyor, haberiniz yok.
Nereye gitti oğlum?
Uçtu bir yerlere. <laughs> Oğlum benim bunlar shield'ımı osuruk yapmış.
Gelin alana.
Ben valla shield'ımı...
Aa geldi, geri geldi.
Oğlum oğlum ya. Ne bu?
Oğlum eğimsiz misiniz ama?
Ne oluyor ya?
<laughs> İki saat cebelleşiyorsunuz.
Batuhan şu an ne oluyor abi? Ne bu tantana?
Ben yok oldum.
Yiğit. Abla bak. Canlı yayındayız.
Ben yok oldum.
Ya abi gelin artık, alanda değiliz oğlum. Yazık kafanıza.
Bak.
Ya gelseniz oğlum. Ha drop'a direkt drop'a.
Ana! Var mı çocuk ya?
Aga be. Batuhan yak.
Ananı yakacağım şimdi.
Bir daha olsa bir daha yapardım.
Batuhan adam var. Batuhan adam var Batuhan. Batuhan arkanda.
Batuhan arkanda. O şaka yapıyordum ama önümüzdeymiş.
Kim benim?
Aha drop hadi. Biri drop'a.
Ağacı kır ağacı. Kolluyorum ben. Gel güzel kokoreç drop.
Aa. Aha biri geliyor.
Uf, en iyi kullandığım pump aldık.
Aha biri nak, biri nak.
Öteki de nak. İsteyen alsın.
Yedi.
Abi benim can çok kötü. Alırsınız be aslanlarım. Allah.
Batuhan yardıma geldim. Nak.
Tamam.
İkisini herkesi öldürdüm. dokuz kilim var.
Kanka canım bir yardım.
Abi beyler ben can.
<laughs> Avugu alayım ben. Oğlum burası klasik pump kaynıyor. Ananın. Lan! <laughs>
Tek, tek attı. <laughs> Tek attı.
Kalleş öldürdü. <laughs> Ay ikisi bak ikinize de tek atması nasıl bir durum?
<laughs>
Batuhan sana kit atacağım. Batuhan sana kit atacağım, bekle.
Can versin bana biri.
<laughs> Benim her şeyim mor.
Batuhan bekle, kit ver.
Lungur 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 lungur.
<laughs> Bir daha langur yap.
Al Batuhan.
Lungur lungur.
<laughs> Langur langur. Ben zıpçıkın aldım.
Kapat kapat.
<laughs> Hayır açıyorum böyle dediğin için.
Ya yazık kafana, gerçekten yazık
Lungur lungur.
<laughs>
kafana ya.
Longur longur.
Batuhan pompalın hangisi?
Bir şey söyleyeceğim.
Ha al pompalıyı al.
Şurada aa hıyar Batuhan gel buraya. Sen bu kombatı iyi kullanırsın. Hıyar.
Allah kombat mı?
Sen sen değil. Sen değil Batuhan'a dedim.
Bak sniper'ın çalarım, adam ol.
Nerede?
Tamam sen kombat almayacağım, Batuhan alsın. Ben zaten
Batuhan iyi kullanıyor.
Drop'a, ikinci drop'a koş.
Biri geldi. Ne oluyor karşı?
<laughs>
Karşı canım var.
Kurtaran benim yine. Bu arada bir hayalet benim o, e, on iki şeyim var. Kilim var.
Kanka ben havadayım.
Bekleyin durun, ben sizi şurayı açayım. Heh. Batuhan gel lan oğlum. Ne yapıyorsun?
Sıkın. Tamam.
Gel. Abi pompa çıktı normal.
Yine aynı.
Sakin.
Nerede o?
Dur ben değişeceğim.
Bizi sıkan kimdi?
Scar bende hiç yok. Bende mavi M dört var. Git bir baksana.
Bir dakika. <laughs> Oğlum Batuhan'a bir gün şaka günü herhalde. <laughs> Cam var mı cam Batuhan'a basalım can.
Yok.
<laughs> Rifte rifte.
Lan rift'e mi girdi? Abi son anda girdi.
<laughs> Çabuk şuraya. <laughs>
Bir tane... Aa adamlar.
Tek yedi.
Adamlar şurada. Gelin.
Lan yedi.
Batuhan yanına geldi. Koruyorum seni. Batuhan gel yanıma.
Oğlum iki ve bir atıyorum, gelin.
Lan bizde de adam var.
Ya oğlum siktir git sen de ya. Piçe bak.
E oğlum ben öldüm ki. O ölmedim. Beyler çabuk gelin lütfen.
Erittim.
Benim canıma bak. Nasıl geleyim?
Oğlum gel lan, benim canıma bak.
Çok fazla.
Uh. Cadı süpürgesi.
Canım süpürgesi isteyen varsa.
Ba bir dakika, bana bassanıza. Bana bassanıza şunu.
Alana
Asıl bana basın am.
Oğlum bana bas bana. <laughs> Hem kendin hem bana.
hayaletleri geldi.
doksan yedi. Öldü. <laughs>
Lan biri bana dalıyor.
Ama.
Eğim dediğim benim.
Ya kes. Son vuruş. Son vuruş ne biliyor musunuz? H S. Easy. Easy.
Eze.
Yani arkadaşlar bir bin de aldık. Bu arada katılacaksanız e, aşağı yorumlara yazın.